Üçüncü günden selamlar. Bugün çarşamba. Şu an evde biraz pinekledik. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra şimdi hayvanat bahçesine gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gene Sea Garden'a gidiyoruz. Ne varsa Sea Garden'da var herhalde. Şimdi oradan Zoo Park'a geçeceğiz. Hayvanları göreceğiz. Hadi bakalım. Bulgaristan hayvanları nasılmış? <laughs> Sea Garden'a doğru gidiyoruz. Gitmeden önce burada size Varna Ekonomi Üniversitesi'nin yerini göstereceğiz. Benim kız arkadaşımın okuduğu bir yer. Eski binaların içinde, yeşilliklerin içinde güzel bir yer. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Burası arka tarafı. Ön tarafına geleceğiz. Ya burada insanlar ağaçları seviyor ya. Bizimki gibi kesip kesip de oraya bir şeyler yapayım demiyor yani. Her yerde bir gölge alan var. Sessiz, sakin, huzurlu. Ama birazcık da küçük yani gezmek için küçük. Yani çabuk bitiyor. Hani Bulgaristan'a geliyorsa sadece Varna için gelmeyin arkadaşlar. Varna'dan hariç Burgaz'a da gidin. Plovdiv'e de gidin. Oralarda da gezin. Sofya biraz uzak kalıyor. altı saat yol var. Gene isterseniz oraya da gidebilirsiniz ama yani Varna, Burgaz daha yakın.
Evet.
Evet, üniversitenin içi böyle. Güzel. Şöyle Bulgaristan'da arkadaşlar kapak toplama alanları var. Careful. Kapak toplama alanları var. Kapak topladıkta e, ambulans arıyorlarmış. Onlarda da enteresan bir durum yani. Ambulans alıyorlar kapaklar toplandıkça. Kaç bindi? yüz bin kapakta mı? üç yüz bin kapakta mı ne bir ambulans oluyormuş. Öyle bir şey. Evet, e, U E B Varna Ekonomi Üniversitesi'nin kısaltılmışı. Onlar da University Ekonomi Varna diye geçiyor. Değişik, biraz tersten okuyorlar ama olsun. Her yerde martı var arkadaşlar burada. Şey yok. Burada güvercin, kuğu falan yok. Burada her yerde martı var. Sabahları horoz niyetine sizi uyandırıyor. Yani görüyorsunuz. Bazen e, dalga geçiyorum kız arkadaşımla gülerken. Oradan arkasından martı sesi geliyor. O da gülüyormuş gibi. Tam denk geliyor. Ve üniversitenin girişi bu şekilde. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar üniversitenin girişinde güvenlik yok. Hiçbir yerde güvenlik yok. Dün mesela şeye de girdik. Ha, bin dokuz yüz yirmi yılında yapılmış bina. Üniversite olarak kullanılmaya bin dokuz yüz yirmi yılında başlamış. Ancak bundan öncesi var mıydı yok muydu onu tam bilmiyorum ama böyle bir girişi var. Şurada kantin var herhalde, kafe tarzında. Buradan da giriyorsunuz. Fark ettiyseniz hiçbir yerde güvenlik yok. Abi alışveriş merkezine gittik. Alışveriş merkezinde de güvenlik yoktu mesela. Enteresan geldi bana. Biraz bakımsız ama güzel bir şehir bence ya. Bu arada <laughs> şöyle bir bilgi vereyim. Varna Belediye Başkanı da yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanmış arkadaşlar. Burada da var ya. Burada da var. Her yerde bir şey var ya. Burada alt geçit daha çok. Bilmiyorum, yazın iyi de kışın yağmur yağdığında buralar su dolmuyor mu taşmıyor mu onun hiçbir bilgim yok. Ama alt geçitler çok. Mesela o kilisenin orada da var. İstediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Sağdan soldan böyle yol yapmışlar. Güzel yani. Kullanışlı.
Arkadaşlar Sea Garden gerçekten çok büyük ya. Yani bir yerden bir başladığınız zaman ucu bucağı bitmiyor. Nasıl bir park yaptılarsa hani Central Park'a benzemiş yani, öyle söyleyeyim. Ucu bucağı gözükmüyor yani. Bir girdiğiniz bir, bir taraftan çıkamıyorsunuz ya. Değişik bir ortam var. Her yerde bir fışkiye var. Her yerde bir martı var. Her yer bir yeşillik. Kimse gelip de şuralarda piknik yapmıyor. Ne bileyim böyle bir yatmıyor. Yani herkes bilincinde. Mesela yaya geçidinde yol veriyorlar arkadaşlar. Enteresan bir şekilde ya. Yani bizim orada da çok az bir insan e, yaya geçidinde yol veriyor ama sonrasında kazalar çok oluyor. Burada hiç olmuyor mesela. Enteresan bir şekilde. Trafik fazla yok. Araba zaten fazla yok. Dediğim gibi üç ya da dört tane farklı taksi şirketi var. Onların uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra Martı Tak'taki gibi, bir taksideki gibi, işte Uber'deki gibi nereye gideceğinizi yazıyorsunuz. Hemen en yakındaki taksiyi size yönlendiriyor ve geliyor. Ondan sonra ödemeyi ister kartla yapıyorsunuz, ister nakitle yapıyorsunuz. Kartları çok değişik böyle ufak bir cihazda yapıyorsunuz. Hemen alıyor zaten ödemeyi. Onun dışında bana garip gelen, dediğim gibi dün denizin içinde farklı canlılar vardı. Deniz kabuklarının içinde yaşıyor. Onlarla birlikte denize girebiliyorsunuz. Yani ayağınıza herhangi bir şey yapmıyor. Yani insanlar doğayı seviyor ya. Bizim orada olsa ne deniz canlısı kalırdı ne bir şey kalırdı. Abi ne bileyim ya, değişik bir kültür. Ve çok sakin yani, böyle herkes sessiz. Gürültü yok, tasa yok. Hani biraz ufaktan pahalı ama insanlar mutlu ya. Tek dertleri şu an Avrupa Birliği'nde Schengen'e girdiler ve para birimi euro olacak diye biraz veryansın ediyorlar. İstemiyorlar niyeyse bilmiyorum. Hayat pahalılığı olacak falan diye düşünüyorlar herhalde. Geçtikten sonra görülecek her şey, ne olacak ne bitecek. Hepsi böyle olacak. Zaten burada bir euro iki leva gibi bir şey. bir doksan yedi mi bir doksan dört mü öyle bir şey. Yani siz düşünün. on lira kırk sent gibi bir şey yapıyor levayla. Orada böyle bir çocuklar için büyük bir oyun alanı var. Her yer ağaç. Yolları görmüyorsun artık bak. Yoldan arabanın sesini bile duymuyorsun. Şu güzelliğe bir bak ya. Yavrum. <laughs> Ondan sonra böyle tenis alanları var. Tenis yapıyorsunuz. Tenis alanları var. Böyle gençler bisiklet sürüyor. Biraz cingarlık çıkarıyorlar ama. Demin biri anırdı resmen ya. Yürürken şöyle bir meydana geldik. Burada bir heykel karşımıza çıktı. Anıt çıktı. Sanırsam bağımsızlık anıtı. Görmüş olduğunuz gibi heykelde asker ve halk sırt sırta her şeyi başarabiliriz imajı vermeye çalışmışlar. Sea Garden içinde Rosarium diye bir bölüm var. Gül bahçesi diye geçiyormuş ama çok gül yok herhalde, mevsimi değil, bilmiyorum tam da. Renkli renkli çiçekler var gene tabi. Kargalar da var. Ne bakıyorsun oğlum? İleride de hayvanat bahçesi var. İnşallah oraya ulaşacağız. Çok sıcak yalnız ha. Saat dört olmasına rağmen inanılmaz bir Antalya sıcağı var Varna'da, enteresan bir şekilde. Şimdi hayvanat bahçesine gittik. Ee, kız arkadaşım söyledi ki o kadar beklentiye girme, çok büyük bir yer değil. Normal. Zaten bir alan içerisinde yapmışlar. Çok da büyük bir alan değil. İçeri girişler öğrenci altı leva, normal girişler sekiz leva. Horoz arkadaş. Haydi lan, nasıl çıktı sen oradan?
Burada horoz çeşitlerimiz var. Hindilerimiz var. Tavus kuşumuz var. Paçalı tavuklar var. Şu arkadaş tavus kuşu ne yapıyor onu da tam çözemedim ama. Üzerine toprak atıyor. Beni gömün der gibi. Şurada da sultan papağanı var. Wait. What is this?
What is this?
Rabbit?
I don't know. Patagonska Mura.
Hocam tavşan gibi de kanguru gibi tam çözemedim. İkisi arasında bir şey. İlk defa görüyorum ben böyle hayvanı ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Çok değişik. <laughs> Normal tavşanlar var.
Da.
Tavşan. Hocam akşamdan mı kaldım? Bu ne dağınık hali. Şurada arkadaşlar su içebiliyorsunuz. Ya da yüzünüzü yıkayabilirsiniz serinlemek için. Karolinka.
Karolinka, Mandarinka. <laughs> This is Mandarinka.
Hocam mandarinkaymış bunun ismi. <laughs> Çok değişik böyle ördek ama ismi mandarinka diye geçiyor. Ve arkamızda da leylekler var. Geçen gün de göç ediyorlardı zaten. Bu arkadaşlar herhalde yolda dinlenmeye gelmişler. Geçerken bu uğrayalım demişler herhalde hayvanat bahçesine. Hocam valla Bulgarcam yok. Değişik değişik isimler var.
Ah, maymuna.
No maymun. Böyle değişik bir şey var. Enteresan. İlk defa gördüm. Aa, leopar.
Da.
<laughs> Böyle bir değişik bir canlı var. Valla rakun değil. Abi hep böyle değişik bir şey görüyorum ilk defa. O arkadaş orada oyun oynuyor. Oradan bir şeyler kaptı kaçıyor falan. Selamünaleyküm. Burada da böyle açık hava kütüphanesi var. Değişik kitaplar var. İsterseniz burada vakit geçirebiliyorsunuz ama neden? Midilli. <laughs> Oğlum. Come on. Ah, kanguru. Oo. Camel. Where is the kangaroo? Ah, this kangaroo. Buralar biraz pis kokmaya başladı ama kanguru var burada gördüğünüz gibi. Yanında deve var.
We have baby.
Şurada da midilli bir tane daha varmış. Baby kanguru. Bebek kanguru. Ah, look at this.
Da, this not baby.
Yo.
So big.
Hocam burada da develer var. Devenin burada ne işi var diye sormayacağım. Hayvanat bahçesindeyiz. Ama çok kötü kokuyor be.
Wow.
Yavrum köpek değil bu. Kuçu kuçu deyince bak, bakmaz o. Bakalım. Vallahi baktı. This is so big. Look at this, look at this, look at this, look at this. Hocam çok büyüksün ya. Look, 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 look.
This is my family.
<laughs> <laughs>
My family.
Burada da keçiler var ama şu an yemek saatinde herhalde bakmıyorlar. Deve kuşu arkadaş var, biraz gergin gibi sanki. Geçmek istiyor, bir yerlere gitmek istiyor herhalde. Abim biraz gergin ya. Aha da geliyor vallahi. Gel. Gel. Diğer tarafa geçmek istiyor. Niye bilmiyorum ama bir şeyler görmüş gibi böyle.
Like this.
Hoy.
Oh.
<laughs>
This is pigs.
Fix. Aha da domuzlar.
Oh, this is oh, what what happened?
Aa, keçi var içinde. Look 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 look.
Maybe. <laughs>
Wait. Hello. <laughs>
What he do this there?
I don't know. Yeah. Ah ah ah. İstenmeyen görüntüler var orada. <laughs> Burada yemek yiyorlar. Kargalar. Abi hepsi birbirinin bir şeyini yiyorlar ya. Orada da bir şeyler vardı.
<laughs> I see.
Hi.
No.
Hello.
Look at this.
Ablacığım ne yapıyorsun? Kurban olayım ya. Yaptığınız iş mi şimdi ya? Video çekiyoruz burada be.
Come, come, come.
Wink.
This is my friend.
Wink wink. Wink.
Hi.
Wink wink.
This is my friends.
Ah, your friends?
Da, I love pig.
<laughs> Haydi.
Yes, this one.
Arkadaşlar şöyle bir şey var aşağıda. Güneşten kaçmış, dinleniyor. Diğer tarafta da var. Oh, look at this.
Da.
Bunlar hep güneşten kaçmak için gölgeye gelmişler. Keyifleri yerinde ama ya. Bir yeri yağda, bir yeri balda. Orada da böyle beyaz ceylanlar mı diyeyim, beyaz geyik mi diyeyim, ne diyeyim. Böyle şeyler var. Aslanlar gördüğünüz gibi dinleniyorlar sıcaktan bayılmamak için. Gölge. Oo, look at this.
White tiger.
Yeah. Yatıyor. Güneşleniyor mu desek, güneşten kaçmış ama tabii güneşten saklanıyor. Ne olacak? Hava sıcak.
Wolf.
Çakal. No wolf.
Oh.
Çakal.
Chacal.
Da.
Here the same.
This is no wolf.
Wolf, they wolf, yeah.
Wolf? Oğlum nasıl bu şey kurt lan? Çakala benziyor bunlar. Hayır, hayırdır lan? Siz çakal mı öldünüz oğlum? <laughs> Şşt, look at me.
This is dog. Köpek.
This is not wolf. <laughs> Hocam bu da gri, birazcık da temiz olandan. Hello. Gel, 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 yaks, yaks. Bunlar benimki değil, benimki beni tanır.
Abi değil mi lan?
Ayıp değil mi oğlum?
Ah, this is old man.
Ya.
Şşt. Biraz hasta gibi gözüküyor ha. Çok yaşa.
Sen de gir.
<laughs> Orada muhabbet kuşlarımız var. Şu an koyu bir muhabbet içindeler şurada. Bak bak bak. Lan. <laughs> Hello. Güvercinlerimiz burada. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. No one. Hocam burada da kargamız var. Ulan o kadar karga içinde sen mi yakalandın? Ah be oğlum. Burada da yumurta çeşitleri var. Ee, tavuk yumurtasıdır. Deve kuşu yumurtası, yılan yumurtası falan filan yumurtası. Her şeyin yumurtası. Where is the raccoon? Ah, this raccoon. Is here.
Ay.
Şurada bir tane raccoon var ama. Evet. Yani götünü dönmüş yatıyor ya da küsmüş hayata. Bilmiyorum niye öyle bir şey yapmış. Selamünaleyküm. What's this? This is beer?
I think they are done.
Where is the beer?
I don't know.
Here is beer. No. Hayda hocam kış uykusu erken mi yattın? Ne yaptın? Anlamadık ki. Ayı, ayı yok ya.
Yeah.
Ayının canı sıkılmış herhalde, gitmiş ben gidiyorum demiş. Evet, şurada bir maymun arkadaşımız var. Yukarıda. Hatta iki tane maymun. Biri bitini temizliyor herhalde. Öteki bayılmış. Gazozunu elle çarpmış herhalde. Anlamadım ki.
This very interesting.
Yeah, this is so much.
Ay.
Bir şeyler arıyor. Önemli şeyler arıyor orada. Burada da arkadaşlar var. Aha, yakalandık der gibi ağzını açık bıraktı kaldı. Selamünaleyküm. Ne haber? Bu bir şey mi yiyor? Ne abi? Geviş mi getiriyor? Anlamadık ki ya. Bu tarafta da böyle çocuk parkı var. Zaten hayvanat bahçesi bu kadar. Ben size söyleyeyim yani. Daha fazla bir şey beklemeyin. Selamünaleyküm. Şşt. Bizim oğlan. Oy. Bunlara bir şey vermişler. Ağızlarına da geviş getirip duruyor. Anlamadım ne yiyorlar.
They eat.
Ne yiyorlar?
Eat.
Yok ya. Allah Allah. What you say?
Karakeniz.
Hı?
Karakeniz. Gerek.
Ha.
Kerkenes. Kerkenes.
Kerkenezmiş. <laughs> Ha, you know, I know kerkenez. Hocam bu kerkenezmiş ya. Yırtıcı bir kuş ama dikkat edin yani. Çok da yaklaşmayın valla. Yakalarsa affetmez. Evet, bir gezinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hayvanat bahçesinden çıktık. Hayvanat bahçesi dediğimiz gibi küçüktü ama bütün hayvanların çoğunu gördük neredeyse. Sadece bir ayıyı göremedik. Onun dışında her şey yolunda. Gördüğünüz gibi küçük, çok da büyük değil. altı leva giriş öğrenci, sekiz leva giriş normal. Şimdi bir yemek yiyip günü bitireceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Like diyoruz. Yeah.